O şerefsiz işte.
Yanım var. Kafayı seçeyim. Burayı
Şey gittiğimizde genelde gözleri gözlemek. Bak.
Hangisi küçük mü? Evet, küçük var ya. Yok.
Sen kim var? Sıkıntı.
Sıcakta duruyor yani. Çetem abi. Orada çıkacak ya oraya içeri girip
Ve kafayı seçiyorum.
Artırmış maşallah.
Çekim yapıyorlar abi. Arkada misafirler var.
Tam da kediyle.
Çekim ne ya?
Ne onlar dizel mi benzin mi? Hı hı.
Ben de arabayla uçakla gidiyorlar. Merhabalar. Merhaba. O işe gitmedi.
O öğleye kadar işim vardı, onu çalıştım. Yarın işte olsun gel.
Kaç aldın sen?
20'ye mi verdin lan?
19 lira aldın, Allah'tan korkmazlar.
Zayıfı niye zayıf?
15'e aldın. Bir ceviz gel öyle.
Öyle demek kesime gidecek bu hafta.
Vallahi gel öyle.
Bana bak abi. 30'a satarım.
30'a ver. Bak bak bak. Şöyle şunlar şunlar baktım.
Kime? Kime baktın? Ha. Kaça bak?
Bu yavruyken biz bunu bulduk. Getirdik buraya. Bir senedir de bir seneye geçkinde bizim burada duruyor. Aşağıda Millet Bahçesi işletmemiz var. Oraya da götürüyoruz. Bizimle gidiyor geliyor. Buradaki müşterilerin de sevgisini kazandı. Dondurmasını falan veriyorlar. Normalde yıkılıyor. Evet. Dondurmayı seviyor. Günlük bir tane dondurma aşağı yukarı veriyoruz. Müşteriler herkes seviyor. Bunu herkes Barut olarak tanıyor. İsmi de Barut. Hiç kimseden de bir sıkıntısı yok. Herkesinden gidiyor, geziyor, geliyor. Yani burayı hiç unutmadı. Bizim Gazim Çayeveni'nin artık bir maskotu oldu.
Evet.
Görmek için gelenler de var. Gurbetçilerden böyle birkaç tane biz ufak video çektik attıydık. Sosyal medyadan da takip edip dondurma falan yedirenler var, ısmarlayanlar var, getirip götürenler var, bakanlar var. Özellikle görmeye gelen gurbetçi arkadaşlarımızdan var. Yurt dışından gelenler. Böyle bir ilgi odağı oldu bizim kedimiz. Bir şey diyor, bir bağırıyor ki Türkiye nasıl la? O çektiğim videoları bir görsen.
Barut bu çay ocağının müdavim kedilerinden birisi. Aynı biz de devamlı çay ocağına geliyoruz, oturuyoruz. Barut devamlı yanımızda geziyor. Bizimle oynamaya çalışıyor, kucağımıza yatıyor. Dondurma verdiğimizde dondurmalarımızı yiyor, simit veriyoruz onları yiyor. Yani çay ocağının bir neşesi haline gelmiş. Burada insanlara maskotluk yapıyor. Ve insanlar da onu sevgiyle, ilgiyle besliyorlar. Devamlı burada yaşıyor yani hayvan.